Herkese merhabalar sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Yalı Çapkını videosuyla karşınızdayız. Çiftimizin güzel görüntülerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Dizimizin Seyran ve Ferit'inden en güzel karelerimizi sizler için sunuyoruz. Muhteşem set paylaşımlarını, setten gelen özel karelerimizi sizler için hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Hoşça kalın.